Merhaba sevgili izleyicilerim. Şimdi gördüğümüz, bulunduğumuz cihaz bilgisayarlı tomografi cihazının çekim odası. 128 kesitli bir bilgisayarlı tomografi cihazı bu ve çok düşük doz BT uygulamaları yapıyoruz. Ne demek bu çok düşük doz? Normal bilgisayarlı tomografilere göre onda bir dozda çekim yapıyor. Neler yapıyoruz? Özellikle kalp anjiyosu, sanal anjiyo dediğimiz kalp koroner arterlerinin anjiyosunu yapıyoruz. Kol damarından verdiğimiz ilaçla kalbi görüntülüyoruz. Harika bir inceleme yöntemi. Kimlere yapıyoruz? Aslında herkese yapabiliyoruz. Özellikle ailede erken yaşta koroner kalp hastalığı varsa veya ufak tefek böyle şikayetleriniz, işte göğsünüzde bir hani rahatsızlık hissi gibi şikayetleriniz oluyorsa, sigara kullanıyorsanız, ailede kalp damar hastalıkları yaygınsa, kolesterolünüz yüksekse, kendinizi check-up mahiyetinde koroner BT anjiyografi yaptırabilirsiniz. Çünkü son derece konforlu, hızlı ve doğru sonuç veren bir yöntem. Onun dışında tabii çok kesitli BT ile bütün anjiyoları yapıyoruz. Mesela böbrek anjiyosu, tansiyonu olan hastalara, şah damarlarının anjiyosu özellikle inme ailesinde inme olan hastalara bu gibi uygulamaları yapabiliyoruz.